Yektir Allah, yektir Allah, yektir Allah, illallah.
Saygıdeğer konuklar, Ankara Büyükşehir Belediyesi Mehteren ekibine teşekkür ederiz efendim. Alkışlarla uğurluyoruz.
Büyükşehir'in miymiş bu? Mehter takımı.
Sayın Genel Başkanım, çok kıymetli protokol, çok değerli misafirler, bizi iyi ve zor günümüzde hiç yalnız bırakmayan çok kıymetli Gölbaşılı hemşerilerim, değerli basın mensupları. Biraz önce hep beraber şenliğimizin startını verip şu anda da kanalımızın kenarındaki bir yıl önce temelini attığımız kanal projemizi inşallah açacağız. Kanal projemizin açılışına bu vesileyle hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sayın Genel Başkanım, Gölbaşı'na olan sevgimizle Gölbaşı'na hizmet etme iddiamızla yola çıktık. Cenab-ı Allah'ın yardımı, sizlerin teveccühü, vatandaşlarımızın desteğiyle de görevi devraldık.
Tabii işimiz zor, yolumuz uzun, yolda bir takım engeller ve güçlükler vardı. Ama niyetimiz halis, sevdamız büyüktü. Belki alanımız ikiye katlanmıştı, mahallelerimiz 28'den 47'ye çıkmıştı. Ancak bunlar bizi hiç yıldırmıyordu. Çünkü biz Gölbaşı'na hizmet etmek için yola çıkmıştık. Amacımız belliydi. Başarılı olmak ve yılmamak niyetindeydik. Bunun için de son süratle çalışmalarımıza başladık. Niyetimiz her zaman halisti. Sevdamız da büyüktü. Saygıdeğer misafirler, biz bu duygu ve düşünceyle